Yapay zeka şimdiden gazeteciliği çok yakında etkilemeye başladı. Bize bir takım kontrol olanakları sağlayacaktır. Yani kullananlar olarak ben bazı haberleri yapay zeka vasıtasıyla, aracılığıyla doğruluyorum. Yani böyle bir şey gerçekten oldu mu? Ondan sonra şuna ne deriz vesaire. Yani yapay zekayı bir kontrol aracı olarak kullanma konusundaki becerilerimizi arttırmak durumundayız. Ama yapay zekanın da tıpkı sosyal medya gibi şöyle bir sakıncası olabilir. Kendimizi çok dar tanımlayabiliriz. Meraklarımızı çok dar tanımlayabiliriz. Başka şeyleri nasıl öğreneceğiz? Gazetenin iyi tarafı, onu açtığın zaman birinci sayfada bakın arkadaşlar, Türkiye'nin ve dünyanın çeşitli yerlerinde her alanda cereyan etmiş olan önemli olaylar bunlardır. Ve bunların önem sırası şudur diyen bir şablonla karşı karşıya gelmemizdir. Şimdi böyle bir şey yok. Yani ben yapay zeka aracılığıyla oluşturacağım haber sitesinden kendi istediğim haberleri bol bol alabilirim. Peki ya diğer konular, diğer alanlar? O açıdan açık fikirli ve ortak bir takım mecralara ihtiyacımız olmaya devam edecektir. Bu da iyi bir şeydir. Yani mutlaka ortak bir takım haber mecralarımızın yaşaması ve yaşatılması gerekir.